Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Köyde Yaşam kanalımda sizlere çok pratik, çok lezzetli yemeğimiz var arkadaşlar. Yemeğimize girmeden önce arkadaşlar şöyle bir evin önü manzaralarını çekeyim size ve ardından yemeğimize geçelim. <clears throat> Tabii ki arkadaşlar yemeğimizi size söyleyeyim. Bugünkü akşam yemeğimizde böreğimiz var. Patatesli, sodalı böreğimiz var arkadaşlar. Ve yanında gözlememiz var. Ve yanında arkadaşlar yoğurt çorbamız var. Tabii arkadaşlar ben fazla yemek yapıldığı zaman fazla konuşmayacağım. Kusura konuşamayacağım arkadaşlar. Ne oldu kızım? Tamam götür götür, eve götür. Eve götür. Tamam. Arkadaşlar ben fazla konuşamayacağım. Biraz rahatsızım. Bir videonun başında konuşacağım arkadaşlar. Bir de sonunda. Kusura bakmazsanız iyi olur arkadaşlar. Bizi izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Beğeni, yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdiden herkese iyi akşamlar diyorum. Arkadaşlar yemeğimize girelim. Tabii arkadaşlar yemeğime girmeden önce bugün arkadaşlar hava çok rüzgarlı, çok serin bir hava var. Yemeğe girmeden önce bugün tavşanlarımızı arkadaşlar bir salata yedireceğim kendilerine. Bir kısa videom var orada. Ondan sonra yemeğimize gireceğiz arkadaşlar. Bunlar seviyor musun sen kendini? Hı? Yemlere mi yemlere?
Eray. Gel gel.
Gel.
Gel gel minnoş. Gel bakayım, gel gel.
Minnoş.
Gel gel gel. Gel.
Minnoş. Ben de
Gel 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 gel.
Gel gel.
Oraya ver kızım, bunu ver, gel buraya gel. Gel gel gel. Gel gel. Gel al. Bak salatalık nasıl yiyecek bak. Bırak kızım, bırak bırak, verme ondan. Daha güzel bak. Bak nasıl yiyecek bak. Ay <laughs> gıdıklandım. <laughs> Ne güzel yiyor lan. Bak gel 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 gel. Gel aferin, bak bak. Bak şimdi nasıl yiyeceğim bak. Gel bak korkma kızım bak. Bak nasıl yedirdim kendini şimdi. Gel bakayım hadi salatalık ye. Bugün güzel yemeğin valla. Keyif ettin. Sen seviyor musun bunu? Ay ne güzel yiyor bak bak. Ay. Elimi gıdıklıyor lan.
Bırak Ebrar yesin.
Bak o da yiyor bak. Ona da verin biraz. Sen de istiyor musun al. Bak tadına bakacak.
Ben istiyor mu?
Bak bu sevmez salatalığı niye?
Yavaş yavaş. Bu yaşıyor.
<laughs>
Hadi.
Duyuyor musun sesi?
Uy uy uy. Sen uyuyun. Gel. Gel gel.
Bak nasıl yiyor. <laughs> Ha ile yandan yiyecek bak.
Bekle.
Yeşilliğin sert yerinden başlıyor.
Uy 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 uy. Hoşlanıyor. Anne. Uy uy.
Dilini gördün mü kendini nasıl?
Uy uy. Al.
Hı, haydi yiyelim ben. Bak kendime besliyorum. Bak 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 ne güzel yiyor. <laughs> Minnoş. Bunun adı ne Ebrar?
Minnoş.
O birinin adı ne olsun?
Bu da minnoş.
Yok biri minnoş. O birini ne yapak?
Biri öbüründe tatlı. Bu tatlı olsun, bu da güzel.
Tamam. Bunun adı tatlı, onun adı güzel.
Tamam. Anne. Ye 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 ye.
Ay ay nasıl yiyor? Ama elini koyma koyma, gözüne gidiyor elin. Bu acıkmış sanki ya. <laughs> Bak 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 bak. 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 Yesin bak. Bak nasıl yiyor bak. Bunu sen görüyor musun nasıl yiyor bak. Bırak bırak şey yapma kendine fazla yesin. Ya acıkmış hayvan bak.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna doğru geliyoruz. Yalnız videomuzun içeriklerinde arkadaşlar hiç konuşmadım. Sadece yemeğin yapılışını sizlere izletmeye çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Yalnız sonunda sadece konuşacağım arkadaşlar. Mesela bunu normalde ateşte yaparız. Biz şu an evde yapıyoruz. Bu gözleme yapıyor arkadaşlar. Bir de fırında sodalı patatesli böreğimiz var. Böyle. Bir de yoğurt çorbamız var arkadaşlar. Onu da göstereyim size. İsteyen bunu ateşte yapar, isteyen evde tüpte yapar. Tabii ki şehirde olan bir şansı olmaz arkadaşlar. Çünkü şehirde ocak bulamaz, ateş bulamazlar. Apartmandaki adam nasıl bulsun onu? İmkanı olursa, keşke olsa da yapsalar. Bizim de imkanımız şu an içeride yapıyoruz. Şöyle yoğurt çorbamız arkadaşlar. Ama inşallah bir gün kısmet olursa bunu gözlememizi dışarıda da ateşte yaparız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hem pratik hem hızlı. Göz yanmaz, el yanmaz, ne güzel. Şöyle kızara kızara taze taze sıcak sıcak. Şöyle çorbanın yanında da yiyebilirsiniz. Diyelim çayın yanında gider arkadaşlar. Şöyle ikindi saatlerinde. Yalnız biz bunu arkadaşlar akşam yemeği olarak yaptık. Bizlere afiyet olsun.
Koyuyor bunu. Neyin Nisa? Evet arkadaşlar. Burada da bir videomuzun sonuna doğru geldik arkadaşlar. Yemeğimiz hazır. Bir akşam yemeğimizin daha sonuna geldik. Şöyle yemeği gösterelim arkadaşlar size. Ebrar ne yapıyorsun Ebrar? Yatıyor mu kız? Yemek yemeyecek mi? Kalk haydi kalk. Arkadaşlar abone olursanız seviniriz. Bizi izlemeye devam edin. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Herkese Allah'a emanet olsun arkadaşlar. İyi akşamlar.